Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ödeme kanıtı videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ben bu Ryzex sitesini yaklaşık bundan bir buçuk ay önce size tanıtmıştım. O günden beri site aktif ve ödemelerini yapmakta. Ben de bugün ilk çekimimi gerçekleştirdim. Yatırımsız bir şekilde. Bakın, altta görmüş olduğunuz gibi bugün tam yüz dört tronluk bir çekim yaptım. Ve de onun ardından on dokuz doge'luk bir çekim daha yaptım. Şimdi size onun da kanıtlarını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün ben yüz dört tronluk bir çekim yaptım. Bu da benim ödeme kanıtım. Evet arkadaşlar, işte yatırımsız bir şekilde ödemelerine devam ediyor ve bir buçuk aydır da aktif bir sistem. Siz de referans kazarak daha hızlı kazançlar elde edebilirsiniz siteden. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.